Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte bir adamın evinde kırmızılar vs yeşiller savaşı yapacağız. İlk öncelikle bir tane silah alalım. Bize saldırmıyorlarken bir katana alalım. Katanayla güzelce saldırırız.
Dövelim adamı.
Evet. F ileydi. Evet, katanamızı aldık. Haydi bakalım.
Vurmayı dene bir.
Güzel vuruyoruz. Ben geldim. Ama adam öldürdü. Aha! Bizim takımdaki adamı öldürdüm.
Adamı parçalara böldün.
Bizim takımdakilere de vurdum <laughs> oğlum. Bizim takımdakilere de vurabiliyorum.
Ya boş ver.
Vur, vur, vur.
Biraz daha gerçekçi olmuş zaten.
Vur, vur, vur.
Kendini diğer oyunlarda kendi arkadaşlarını bulamıyordu.
Vur, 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 vur herkesi. Vur, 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 vur. Vur herkese vur. Aha ben de vuruldum.
Ama bayağı iyi oynadın.
Evet, reklam çıktı. Kötü bir reklam. Saçma. Niye pembe ekran arkadaşlar? Olur. Pembe ekran bilmiyorum. Yeni çıkmış. Sanırım. Rifle. Sniper.
Sniper al.
Tamam, F ile alıyorduk değil mi?
Sniper'lı adam. Şimdi nişan al.
Nasıl nişan olur? F ile mi? Ay, F ile bırakıyorum.
Sol klik. Sağ klikle.
Tamam, sağ klikle.
Sağ klik.
Evet, bu adamı burada güzel vurduk.
Kestin.
Bizimkiyi vurabilir miyiz acaba, bizim oyuncu adamları? Aha.
Uf. Headshot. Mükemmel.
Mükemmel yerden headshot. Oğlum niye vurmuyor? Lan adam dibime geldi.
Headshot.
Allah bismillah. Mermi mi yok ya?
Aynen, mermi yok.
Mermiyi nereden alıyoruz? Şanslıya bak.
Hemen birisini al.
Hani
Ya ver ben.
evet, yine reklam.
Reklam.
Reklamlarda niye siyah ekran yapıyoruz? Neyse, siyah ekran iyidir. Hemen neyi alalım? Hangi silah?
Şey.
R44 mü?
Evet, R44 deneyelim. Tarık, mermin bittiği an yere bak ve yerden silah al. Tamam mı?
Ha.
Bu arada kameraman yani Mehmet Ekinci'nin bilgisayarıdır.
Ama benim kanalımdır.
Aynen.
Mermi bitti. Hemen yerden silah.
Yerden silah al. F'ye bas. Klavye kullanmanın sebebi bu. Hızlı davranabiliyorsun klavyeyle.
Yakınlarda durayım ki çok şey olmasın. Oğlum dur, katana ile adamları yine şey yapacağım. Mahvedeceğim.
Bak katana var. Ya kanka hızlıca al işte.
Katana değil.
Ya shotgun işte.
Ne?
Shotgun al, boş ver.
Shotgun tamam, alayım hemen. Evet. Mermiyi şey kullanmamız lazım. Bir tane av oyunu var kanka benim tabletimde. Oyun efsane.
Ne dedin?
Bir tane av oyunu var. Aynı bu Shotgun'dan oyunda da var. Oyun efsane. Aslanlar var. Ben oyunda 5 kez aslan vurdum, öldürdüm. Ama aslanlar da çok iyi saldırdı bana. Onu dur ben.
Ya alma, boş ver. Adamlar o sırada seni öldürür.
Bizim takım arkadaşlarını vurabiliyoruz ya. Silahla da mı vuruyoruz?
Ya daha gerçekçi olsun diyor.
Lan mermi bitmiş. Neyle bırak?
Ya yenisini al.
Oğlum oyunda koşmuyor ki. Şu sniper rifle'yi daha...
Çünkü sen çünkü sen
Lan ne oldu? Tur mu bitti?
ne yapıyorsun şu an, söyleyeyim mi?
Ya oğlum silahların hepsi... Heh, şurada çok silah. Heh, şu yakındakinden alayım.
Ya sen nişan aldığın için yavaş gidiyor. Nişan almazsan olmaz.
Heh, böyle daha hızlı gidiyor. Şimdi hemen yerde silah bulmam lazım. Ha. Yok böyle. Bizim takım arkadaşları da bizi vuruyor yani, anlamadım. Biraz kaç. Şunların base'ine geleceğim. Arkaya saklanacağım vallahi. Evet. Mal gibi. Kafayı yemiş adam gibi. Şu anda çok ağrıyor ya. Ya ne oldu? Pembe panjur. Heh. Hemen al şunu. Katana gel bakayım. Katana'nın mermisi sınırsız.
5 dakikaya girdim.
Tamam.
Base'leri hızlıca al. O kırmızı yanan yerlere git.
Gel lan. Bunun beynimin içi karıştı. Gel lan.
Hıyar gibi doğrarken. Hıyar gibi doğradın adamı.
Hemen geliyorum. Türk Hava Yolları hizmetinizde.
Sonuna getirin.
Bekle. Oğlum. Evet. Ya.
Pembe paruncur da ne ya?
Sardı aga ya. Hayatımızı güzelleştiriyormuş. Acaba biz de mi yüklesek hayatımız güzel olur. Hiç güzel bir hayatımız yok ya. Evet abicim, ben birazcık dolaşacağım. Dolaşacağım. Evet, dolaşacağım. Sniper Rifle. Hemen F'e basıp alalım.
Bence klavyeyi kullan. Of.
Of, oradan vurdum.
Oy.
Bizim adamı vurdum ama.
Şimdikine de headshot. <laughs> O iki tane, ikisine de mükemmel headshot attın.
<laughs> Bu adamı da vurdum.
Ya kendi adamını vuruyorsun kanka.
<laughs> Kendi adamı niye öne geçiyor? Şu adam vurayım diye önde geçiyor hemen, ben vuramayayım diye. Bizim adamları daha iyi vuruyorum he. Tabi ben çık bizim adamlara.
Dur.
Diğerlerini de ayaklarından vuruyorum.
Kanka bir şeye bakacağım.
Neye? Pembe pancura mı? Mermi bitmiş. Mermi yok kanka, mermi. Bu arada canımız full. Ve mermimiz sıfır.
Tamam hadi. Yeni silah al.
F, bırak bunu. Hemen şunu alayım. F ile aldım.
Yeni bir sniper.
Evet, yeni bir sniper'ımız. Yok, vuramadı. Vurdu. Vurdu.
Coşar.
Vurdu. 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 Vurdu.
Tarık üst üste kaç kez
Vurdu. Vuramadı ya.
bu kadar iyi yap. Kanka ben bu kadar iyi değilim. Mermim bitti.
Yok, daha var hala. Vuramadı. Ablam. Vurdu.
Vurdu, vurdu.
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 Vurdu. Ay, bizim adam <laughs> vurdu yine ya.
Yine. Oh.
Aha, iki.
İki adamı aynı anda öldürdüm.
Aha. Aradan çok iyi vurdum ya. Evet, mermimiz bitti. Aa, varmış.
Bu arada bir abonemiz bizde oynuyorsa, bizim takımımızdaysa yeşillerdense bu nasıl denk
Oğlum nasıl olsun? Bunlar NPC.
Nereden biliyorsun?
Belki değil ama <laughs> bilmiyorum. Bunlar büyük ihtimalle NPC.
Değil değil.
Kanka kesin oynamıyorlar. Niye adamlar şey gelsin Yandex Games'ten oynasın?
Evet arkadaşlar, şimdi 6 mermimiz kalmış. Vurdu. Vuramadı. Vuramadı, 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 vurdu. Mermimiz kalmadı. Harika bir şekilde mermimiz kalmadı.
Lan silah yok.
Lan.
Kanka acil yeni silah.
Şu bizim adamı vursam. Baban geldi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bu videoda sizden 5 like bekliyorum.
Bay bay.
Ve hedefimiz 5 abone. 5 abone olunca efsane olur. Haydi bay bay.